Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun e, açıklaması e, WePlay'de Vampir Köylü'ye yeni gelen Kaz Ördek modunu tanıtacağım size. Öncelikle e, kimliklerden bahsedeceğim şöyle. Yeni gelen bütün e, kimlikleri açıklamasını yapacağım. Birbirinden farklı kimlikler geldi. E, bunların tanıtımını yapıp size oyun içinde de kimliklerle alakalı artık hangi kimlik gelirse bana o şekilde oyuna geçeceğiz. Kimlikleri tanıtıyorum size öncelikle. Büyücüyle başlatalım. Son, e, sonuna kadar hayatta kalarak kazanın. Sihirbaz numarasıyla diğer oyuncuları kaybettirin. Yani e, amaç, büyücüdeki amaç şu. Yakınındaki birisini içinize alıyorsunuz. Ta ki içinizdeki kişi sizi, yani dışarıdan gelen birisi sizi öldürünceye kadar içinizdeki kişi çıkmıyor. E, oyun sonuna kadar hepiniz hepsini, bütün oyuncuları içinize alırsanız siz kazanırsınız. Olay bu. Mezar kazıcı, elenen oyuncuları gömerek kazanın. Atıyorum deli, vampir ya da Ee, nasıl diyeyim size, bu hani öldürme yeteneğine sahip olan bütün kimliklerden biri sizi öldürdüğü zaman mezar kazıcı gelip sizin e, cesedinizi kaybediyor. Eğer ki e, nasıl diyeyim size, vampir tarafındaki kişilerden daha fazla kişiyi şey yaparsanız, e, köylülerden hepsini elerseniz, böyle kazarsanız mezarını gömerek siz kazanmış olursunuz. Zombinin görevi de eğer bir turu içinde her oyuncuyu enfekte ederseniz kazanırsınız. Zombide e, enfekte ettiğiniz kimseye görünmüyor arkadaşlar. Şöyle bilin ki köylü ya da deli, vampir herhangi bir kimliğin önünden geçerken e, aşağıda şu öp yerindeki e, butonda sizin zombi enfekte etme şeyiniz var, tuşunuz. Bu şekilde öpme yerine bastığınız zaman, yani oradaki butona bastığınız zaman karşı tarafa zombilik enfekte ediyorsunuz ve o kişi artık sizin şeyiniz oluyor. Nasıl diyeyim size, kurbanınız oluyor. O şekilde söyleyeyim. Bu şekilde yaparak e, yeteri kadar zombi enfektesi yaparsanız siz kazanmış oluyorsunuz. Deli görevi kazanmak için hayatta kalın. Diğer oyuncuları elemek için yeteneğiniz var. Şöyle de bir şey söyleyeyim size ipucu olarak. Delinin kesme yeteneği olduğunda uzakta bile olsanız, karanlık bir yerde olsanız, e, kesilen tarafta hani çaprazınızda birisi kesilse, aranızda duvar olsa bile orada bir kesme işareti olur. Böyle pençe işareti olur. Beyaz bir ışık çıkarsa o ışığa doğru gidin. Ceset varsa bilin ki deli kesmiştir. E, bunun da size tüyosunu vereyim. Deli herhangi bir oy kullanamaz. Yani nasıl diyeyim size, boş geçer. Her zaman boş geçer. Zaten oyun içinde de kimlikleriniz belli olmuyor. Yani kimin nereye oy verdiği belli olmaz.
Köylüler, belediye başkanı. Belediye başkanının görevi de şudur. E, kendi başınıza giderseniz, yani oyun içinde kendi başınıza gezerseniz eğer ölürsünüz. Ama yanınızda üçüncü taraftan bir oyuncu varsa, üçüncü taraftaki oyuncular da işte zombi, e, işte joker gibi oyuncular yanınızda olursa birisi sizi kesmeye çalıştığında size gelmez, otomatikmen üçüncü taraf yani zombi, joker tarafına kesme sağlar ve siz ölmezsiniz. İhbarcı elenirseniz sizi eleyen kişiyi hemen bildirir. Yani e, vampir, deli ya da vesaire kesme yeteneği olan birisi siz ihbarcıyken sizi keserse eğer direkt self report yapar. Yani siz kesildiğiniz anda direkt hani kesen kişi reportlar. İstemese bile. Rapora basmadan otomatikmen reportlar. Bu da zaten ihbarcının kesildiğine dair e, tüyo olabilir size. Bu şekilde ihbarcıyı kestiğine dair direkt onu eleyebilirsiniz. Şerif görevini zaten biliyorsunuz. Asker de şerife yakın zaten. Ee, sadece her turda bir oyuncuyu eleyebilirsiniz diyor burada ama siz buna takılmayın. Takılacağınız konu şu olabilir. Şerif de her turda bir kişiyi öldürebilirsiniz. Ama askerdeyken her oyun başı. Burada yanlış yazılmış ama bunu düzeltebilirler. Umarım görürler weplay e, çalışanları. Her turda bir oyuncuyu eleyebilirsiniz demek istediği şey her oyunda, yani her turda bir kişiyi eleyemezsiniz. Bir oyunda bir kişi, yani bir kere vurdunuz bir daha vuramazsınız. Oyun sonuna kadar bir kişiyi öldürebilirsiniz yani demek istediği bu. Dedektif aynı adliye tıp gibi yanından geçen kişiyi e, sorguluyorsunuz. Sorgulama tuşu var. Yani ceset gerekmiyor. Yanınızdan geçen birisini sorguladığınızda ya yukarıda böyle e, nasıl diyeyim size ok gibi bir işaret belirleniyor. Böyle haç işareti gibi. O işaret yeşil yanarsa bilin ki e, köylü tarafındadır. Ama kırmızı yanarsa o kişi tehlikeli kişidir. Ünlü elenirseniz siviller bir ipucu alır. Yani e, sizi öldüren kişi, yani siz öldüğünüz anda karşı tarafa bildirim gider. Yani köylüler tarafından bildirim gider. Ünlü öldü diye bildirim gider. Yani artık ortada ünlü yok. Öldüğünü anlarsınız. Ruh çağıran e, elenmiş oyuncuyu kontrol ederek o oyuncunun kimliğini öğrenebilirsiniz. Yani e, şöyle söyleyeyim size. Yine öp işaretinin öp e, butonundan örnek vereceğim size. Şu öp butonuna bastığınız anda hani sizin de otuz saniye bir süreniz var yaklaşık vesaire. O but e, süreniz bittiği zaman o butona bastığınız zaman yani oyun başladı, tartışma aşamasından sonra hani ceset buldunuz vesaire, konuşma aşaması bitti. En son e, artık lobide oyun yeniden başladığı zaman o saniyeniz bittiğinde bastığınızda o süre içinde hani siz o butona bastığınız süre içinde kaç kişi ölmüş onu görebilirsiniz. Demek istediği olay bu. E, mühendis zaten biliyorsunuz. Cadı telepati yoluyla elenen oyuncuların sayısını öğrenebilirsiniz. E, pardon, az önce yanlış söylemişim. Ruh çağıranla cadı aynı büyük ihtimalle. Aynen. Telepati yoluyla demek istediği aynı buton, öp butonundaki muhabbet.
Köylü zaten biliyorsunuz, normal köylü, hiçbir şey yok. Sadece görev yapıyorsunuz. İntikamcı, birinin elenmesine tanık olduğunuzda geçici olarak diğer oyuncuları elemek için güç kazanırsınız. Yani e, nasıl diyeyim size, birisini elediğinizde daha fazla güçlü oluyorsunuz. Yani size karşı olunan şey e, nasıl diyeyim size, güven daha da artıyor. Vampirler tarafında üç, üç, dört, bakalım üç, dört, beş, altı, altı tane kimliğimiz var. Biri zaten normal bildiğiniz gibi vampir. Temizlik görevlisi şöyle bir şey. Elemiş olduğunuz oyuncu siviller tarafından görülmeyecek ancak siviller yaklaşırsa bilgilendirilecek. Yani e, siz öldürürken görülmüyor. Temizlik görevlisi adı, adı üstünde temizlik yapıyor. Öldürüyor ama şey yapamaz. E, acil durum toplantısı yapamaz. Toplantıda bir oyuncunun kimliğini tahmin edebilirsiniz. Yani şöyle bir şey. E, ceset bulundu. Ceset bulunduktan sonra herhangi birisi ağzından ben köylüyüm dediği zaman zaten oyunda tek köylü var. Kimlik olarak. Köylüyüm dediğinde keskin nişancı işareti oluyor. E, nasıl diyeyim size? Tam şu karenin olduğu yerde, eşleşmeye başla yerindeki karenin olduğu yerde keskin nişancı butonu var. Ona bastığınız zaman kırmızı bir ekran oluyor ve bütün e, oyunculardan bir tanesini seçebilirsiniz. O seçtiğiniz kişiyi e, butonun o yanındaki çerçevenin içini işaretleyip, e, köylüyü işaretleyip ona atış yaparsanız otomatikmen ölür. Ama size sahte kimlik söyleyip köylüyken hani ya da kendisi deliyken size köylüyüm derse, siz ona köylü olarak sıkarsanız otomatikmen siz ölüyorsunuz. Yani o size sahte kimlik söyleyip sizi öldürmüş oluyor. Yani keskin nişancı ortadan kalkmış oluyor. Dikkat edin. Makyözün görevi, sizi elemiş olan oyuncu gibi davranacaksınız. Bir toplantı yapıldığında taklit kalkar. Yani e, öldürdüğünüz kişinin yerine geçiyorsunuz. Yani siz altı numarasını e, öyle düşünün. beş numarayı kestiğiniz zaman beş numaranın yerine geçiyorsunuz. Yani onun kimliğine geçiyorsunuz. Ama e, tartışma aşamasındayken bu kalkıyor. Siz yine altı numaraya geçiyorsunuz normal olarak. Kelle avcısı. Ödüllendirilmiş oyuncu elendiğinde bekleme süresi azalır ancak baş, başkalarını elemek bekleme süresinin artmasına neden olur. Ödüllendirilmiş oyuncu, bunu ben de anlayamadım. Ee, bunu daha da detaylı olarak ayrı bir şekilde bir video yapmayı düşünüyorum. Ödüllendirilmiş oyuncu elendiğinde bekleme süresi azalır. Yani ödüllendirilmiş derken demek istediği tam olarak, he pardon pardon anladım şimdi. Oyun içinde size kelle avcısı kimliği verildiğinde oyun içinde size bir tane ok yönünde bir kişiyi gösteriyor. O kişiyi öldürürseniz eğer öldürme yeteneğinizin süresi daha da azalıyor. Bunu daha önce bana da gelmişti bu. Bu şekilde görevi var. Vampirin normal zaten biliyorsunuz. Sabotaj, sabotaj atıyorsunuz. Sabotaj yoluyla e, işte bomba veriyorsunuz vesaire. Ondan sonra köylüleri eleyip oyunu bitiriyorsunuz.
Yıkım kralı, diğerlerini eleyemezsiniz ancak bombayı diğer oyunculara aktarabilirsiniz. Şöyle bir şey. Yıkım kralının görevi e, kesme görevi yok. Sadece şöyle düşünün, bomba veriyor. Bomba verme e, olayı da şöyle oluyor. Her, yanınızdaki herhangi bir, herhangi bir kişiye bomba atıyorsunuz. Yani bomba veriyorsunuz. Bomba butonu var. Aynı öp butonunun olduğu yerdeki gibi. O butonla e, yan tarafınıza bomba veriyorsunuz. Eğer ki o bomba verdiğiniz kişinin yanında bir kişi daha yoksa eğer sizden ayrı, yani üç kişi değilseniz iki kişiyseniz otomatikmen o kişi patlıyor ve ölüyor. Eğer ki bombayı attığınız kişinin yanında bir kişi daha yoksa üstünüzdeki bomba, verilen bombayı başkasına aktaramadığınız için otomatikmen siz ölüyorsunuz. Ama varsa karşı tarafa aktarabilirsiniz. Onun görevi de budur. Şimdi size e, bütün görevleri tanıttım. E, şimdi de oyuna geçip size güzel bir video çıkaracağım. Gördüğünüz gibi deli olduk arkadaşlar. Bize verdiği görev bu. Kimlik bu. Şimdi ölmeden amacımız, gördüğünüz gibi şurada elendi butonu var. Elendi butonuna bastığınız anda kişi ölüyor ve beyaz çizgi çıkar. Ona çok dikkat edin. E, vente giremezsiniz. Vente girmek bu kimlikte yok. Görevler gösteriyor size ama görev yapmıyorsunuz. Hızlıca bitirmeye çalışacağım. Haberleşme verdiler. Şurada kişi varsa.
Gel gelin.
Misin lan?
Çok kişi var.
Vampir misin?
Ekiple girdik. Yarısı ekip, yarısı farklı kişiler. on bir numarayı kestik. Şurada görev yapıyormuş gibi yapalım. Kimseye kendimizi göstermememiz gerekiyor. iki, bir, sıfır. Mezar kazıcı gördüğünüz gibi ceset kayboldu. Buradaki ceset. İkinci kişiyi de öldürdük. Haberleşme verdim. İnşallah reportlamazlar. Bir kişiyi daha kesersem çok güzel olur. Açtılar. Şuradan geçen birisi olursa. Çok güzel ilerliyor şimdilik. Çok güzel bir oyun olacak galiba. Evet, öldürme yeteneğim geldi. Mezar kazıcı burada bir tane ceset. Gördüğünüz gibi mezar kazıcının görevi bu arkadaşlar. Kaybediyor. Evet, iki tane cesetimizi buldular. Bayağı bir ölü var.
Arkadaşlar <clears throat> on iki numara gözümün önünde altı numarayı öldürdü. Yani bilmiyorum, belki altı numara yıkım ustası falandır da ben gördüğümü söylüyorum yani.
Şimdi sahte kimlik söyleyeceğim. Bakalım keskin nişancı varsa eğer bana vurur. Ee, inşallah keskin nişancı vardır.
Hmm, vampir olabilir de yıkım kralı değildir bence. Bomba atması lazımdı. Neyse, ben de en son depoya su basmaya gidiyordum. İki numara da oralardaydı. Onun en azından bu ellik öldürmediğini
Manzara tarafında biri patladı. Sonra döndüğümde tekrar ses geldi. Açık havuz tarafında biri daha patladı. Gittiğimde yedi vardı. Bir de on bire mi sıktım ben? Aynen. İkisi vardı. İkisinden birisini denedim ve öldü. Muhtemelen ya vampirdi dediğiniz gibi ya da üçüncü karakter.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben en son oyun salonundaydım. E, Atari görevinde. Oyun salonundaki görevi yaptıktan sonra manzaraya geçerken orada bir tane cesedi gömmüşler. E, cesedin gölgesi kalmış sadece. Mezar kazıcı hala hayatta büyük ihtimalle. E, manzaradaki o görevin e, teleskopla yıldızlara bak görevinin oradayken report geldi zaten.
Şey arkadaşlar vallahi ben de e, vallahi arkadaşlar ben de şey ya elektrik odasında pano görevi yaptım, ondan sonra da haberleşme geldi, haberleşmeyi de yaptılar. Vallahi başka bir şey bilmiyorum. Misafir odasında da içecek satın aldım, ondan sonra da başka bir şey.
E, Tolga o yıkım kralının öldürdüğü birisi yani siyah gölge kalıyor ya ondan ötürü anne bir saniye. E, ben de şey dedim depo tarafındaydım. Sonra rapor geldi zaten.
Vallahi.
Şimdi on iki numara kime sıktı?
Kime veriyoruz?
on iki numara.
Ne yalan haber?
Kimi öldürdü yedi numara, on iki numara?
Neden?
on iki numara köylü galiba. Şey asker veya şerif.
on iki numara.
Ya da üçüncü taraf ya da üçüncü taraf.
on iki numara altı numarayı öldürdü.
Arkadaşlar
altıya altıya.
Nerede?
altıymış pardon. Altı
Valla
altı şerif.
yediyi
Şeyde e,
on iki numara şerif
öldüler.
açık havuzun açık
A,
olmalı ya, net şerif.
havuzun orada.
ama altı şerif ya da asker
Açık havuzun orada.
on iki numara
vurdum diyor ama
Arkadaşlar köylüyüm,
net şerif.
on iki numara vurdum diyor ama
kimliğim mavi. Kimsenin gözünün önünde kesiyor.
on iki şerif olmalı.
bence on iki değil ya. on iki numara şerif ya da asker arkadaşlar. Siz bak oy kullanamazsınız. Görüyor musunuz? Deli toplantılarda oy kullanamazsınız. Sadece boş geçiyorsunuz arkadaşlar. Delinin herhangi bir eleme şeyi yok. Sadece boş geçer. Ve gördüğünüz gibi üç tane e, kimlik hala hayatta. Deli olsun, büyücü olsun. Bunlar hayatta olduğu için oy veremiyorlar. Eleme yapamazlar. Haberiniz olsun. Bilmeyen arkadaşlar için güzel bitiyor. Biraz burada bekleyeceğim. Saniyem gelsin. Elektrikler açılıncaya kadar burada beklerim en azından. Evet, açıldı. Görevimi bitireyim. Görev yapmış gibi. Buradan çıkıyoruz. Önümüze geleni keseceğiz arkadaşlar. Zaten fazla kişi kalmadı. Kısa bir video çıkacak size ama umarım ee, deli size geldiğinde anlarsınız. Bizim ekipten birisi geçti buradan ama görünmezsek çok güzel olur. Kes kaç. Evet, süper.
Hı. Allah Bekir Lok.
Allah kahretsin ya.
Oğlum mezar kazışı kimmiş?
Ben demedim size bak. <laughs> Gaye bak Gaye.
Ulan ona buna Hacı Bekir lokumu verdim ben. Hacı Bekir lokumu.
Seni seni ben gördüm kanka. Mezarı kazdığını gördüm. Seni kesecektim. Yanlışlıkla Yağmur'u kestim. <laughs> Elektrik odasında gözümün önünde mezarı şey yaptın.
Tolga abi ben de sana Hacı Bekir lokumu verdim yiyesin dedim.
Kazdın. Bir kimlik daha çekiyorum şu an. İntikamcı olduk. İntikamcının görevini söylemiştim size. Ee, her hani ceset gördünüz, raporladınız, daha da kuvvetleniyorsunuz. Gücünüz artıyor. Herhangi bir eleme vesaire bir şeyiniz yok. İntikamcıyı çekelim. İki kimlik birden göstereyim size. Ölmeden şuraya kenara geçelim. Görevlerimizi bitirirsek eğer köyler için bunlar daha iyi bir şey olur. Köylere daha da yararlı olmuş oluruz. Oo. Mehmet. Fazla gezme kanka oralarda. Orada fazla gezme kanka. <laughs> O tarafa gidersek bizi keser bu. İnternetimizde biraz problemler var. Kusura bakmayın. Görevlerimizi hızlıca yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi. Ölmememiz gerekiyor ama. Kendimizi koruyarak. Ceset raporlarsak bizim için daha iyi olur. Öyle söyleyeyim size. Her zaman kendinizi koruyarak hareket edin. Ve öleceğiz galiba. Peşimizden geliyorlar. Bak işte görüyor musunuz arkadaşlar? yedi numara büyücüydü ve içine aldı beni. Şimdi yedi numarayı keserlerse eğer e, kestikleri anda e, ben içinden çıkacağım ve reportlayabilirim kesen kişiyi. Ve yedi numarada gayet de doğru olanı yapıyor şu an. yedi numara beni duyuyor musun yedi numara? yedi numara beni duyuyor mu? Sena. Normalde beni duyuyor ama. Lan beni çıkartın. Alo, çıkart beni, çıkart. <laughs> Evet, ihbarcıyı öldürmüş olabilirler arkadaşlar. Ben şu an ölü görünüyorum. Farkındaysanız.
Ee, <clears throat> arkadaşlar neredeydi o?
Ölü görünmemin bir saniye sesleri kapatayım.
Oyun salonunun oradaydı aynen. Orada.
Arkadaşlar
Arkadaşlar yedi net vampir çünkü.
ölü görünmemin sebebi şöyle söyleyeyim size. E, büyücü beni içine aldığında büyücüyü kesmedikleri için şöyle dört numarayı da sustur. Aa, yanlışlıkla oyundan çıktık.
Numara yüzde yüz vampir.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar size, yarıda kaldı. Büyücü beni içine aldığında eğer ki raporlama anına kadar büyücüyü birisi kesmezse ben içinden çıkamazsam otomatikman raporlama olduğu zaman buraya geldiğimiz zaman e, ben ölmüş oluyorum. Bu şekilde söyleyeyim size. E, bir video daha çektik. E, umarım beğenmişsinizdir. Burada videoyu sonlandırıyorum. Elenen kişi zaten görünmüyor gördüğünüz gibi. Yüzleşme moduna biraz daha benziyor bu eleme yeri. O şekilde göstereyim size. Ee, inşallah videoyu beğenirsiniz.
Zaten videonun bitmesine çok az kalmış. Şu anda sihirbazı bulamazsalar eğer, sihirbazı, yani sihirbaz dediğimiz kişi bu Sena. Sena öldürmezse, Sena'yı öldürmezlerse eğer, şu an Sena oyunu kazanacak ve otomatikmen sihirbaz kazanmış olacak. Sihirbazı elememiz gerekiyor normalde şu an. Sena kendini koruyabilirse ölmeden ve doğru olanı yapıyor şu an, saklanarak kendini e, safe alıyor. Vampirler ya da şerifler ikisinden biri bunu Sena'yı vurmazlarsa eğer e, büyücü kazanacak ve otomatikmen zaten Sena kazandı. Artık süresi bittiği için ve büyücü kazanıyor mecburen. Evet, gördüğünüz gibi
Ne dedim ben?
Ben
otomatikmen
Ben size söylüyorum yediye verin diye dinlemiyorsunuz.
Dokuzuncu numara neydi peki?
otomatikmen büyücü kazandı arkadaşlar oyunu. E, çünkü sihirbazı eleyemediler. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Evde biraz ses var, kusura bakmayın. Ee, yeni videoların gelmesi için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.